Zamanın Emevi halifesi ahmak birisiymiş. Bu hadis alimine diyor ki sen benim kim olduğumu biliyor musun? Halife. Biliyorum diyor. Sen olsun ki aslın birkaç damla hakir su ve ahirin bir avuç toprak. Sen bundan ibaretsin. Hepsi bu. Hepsi bu. İnsan neyine kibirlenecek? Zavallı insan. O kadar kırılgan, o kadar nazenin, o kadar aciz ve fakir yaratılmıştır ki hiçbir canlıyla bu yönleriyle boy ölçüşemiyor. Mesela hayvan insan kadar aciz değil. Dünyaya gelir, çok kısa zamanda silahları, teçhizatı, yürümesi, koşması kendisine verilir. Kuş yumurtadan çıkar, haftasına kalmaz uçmaya başlar. İnsan öyle midir? Düşünün, bir on beş sene içinde zor bela yürümeyi ve koşmayı öğrenebiliyoruz. Bu daha hayatımızın ilk evreleri. Ve hayatımızın ortalarına doğru dünyayı ancak tanı, kaç bucak olduğunu <laughs> tanıyabiliyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş anlıyoruz ki aa bakıyoruz ömür bitti. Ömür bitti. İnsan neyine kibirlenecek?